Tamam, teoriyi ve teknikleri öğrendik. Peki, bütün bu bilgilerle neler yapabiliriz? Şimdi elimizin altındaki o devasa ve sürekli büyüyen araç kutusuna şöyle hızlı bir bakış atalım.
Mesela AI Dungeon gibi araçlarla sizin seçimlerinizle şekillenen interaktif hikayeler yaratabilirsiniz. Tıpkı yeni nesil EBA platformunda hedeflendiği gibi her öğrenciye özel, kişiselleştirilmiş öğrenme maceraları oluşturmak mümkün. Yaratıcı yazarlık ve eğitim için adeta sonsuz bir oyun alanı bu.
Ya da diyelim ki görsel sanatlarla ilgileniyorsunuz. Artbreeder'la farklı görselleri adeta bir DNA gibi birleştirerek daha önce hiç görülmemiş, tamamen özgün karakterler ve sanat eserleri yaratmanız mümkün. Müzik mi yapıyorsunuz? O zaman LANDR gibi platformlara bir göz atın. Normalde saatler süren ve ciddi uzmanlık gerektiren mastering işlemini yapay zeka saniyeler içinde profesyonel kalitede sizin için yapıyor. Yani stüdyo kalitesinde ses artık sadece bir tık uzağınızda. Ve bunlar sadece birkaç örnek, buzdağının görünen yüzü. Bu yaratıcılık kutusu